Sırat köprüsü kıldan ince, kılıçtan keskindir. Dünya hayatında İslam'ı yaşamak da böyledir. İslam'ı tam olarak yaşamaya gayret etmek, Sırat köprüsünden geçmek gibidir. Burada nefse karşı mücadele güçlüğüne katlananlar, orada sıratı kolay ve rahat geçeceklerdir. İslam'a uymayan, heva ve heveslerine düşkün olanlarsa, sıratı geçerken çok büyük zorluk ve meşakkatlerle karşılaşacaklardır. Bunun içindir ki Allah Teala İslam'ın gösterdiği doğru yola Sırat-ı Müstakim ismini vermiştir. Bu isim benzerliği, İslam yolunda bulunmanın, Sırat köprüsünü geçmek gibi olduğunu göstermektedir. Cehennemlikler sırattan geçemeyip cehenneme düşeceklerdir. Hacca giden kardeşine tavsiyeleri. Mevlana Halid rahmetullahi aleyh, hacca gitmek için izin isteyen kardeşi Mahmud sahibe şu tavsiyelerde bulunmuştur. Sana Allah'a karşı takva sahibi olmanı, ona itaati, insanlara eza ve cefa vermemeni, bilhassa Haremeyn-i Şerifeyn'de daha hassas davranmanı tavsiye ederim. Senin gıybetini yapsalar bile sen kimsenin gıybetini yapma. Kimseden haksız yere dünyalık bir şey alma. Ancak dinin alınmasını helal kıldığı şeyleri al ve onları da hayır yollarında sarf eyle. Mümin kardeşlerinin evlad-ı iyali aç dururken, sen bu malı nefsani arzuların için harcayarak zevk-u safa peşinde olma. Asla yalan söyleme. Hiç kimseyi hakir görme. Kendini de hiç kimseden üstün görme. Bütün gayretini kalbi ve bedeni ibadetlere ver. Bununla birlikte kendini hiç hayırlı amel işleyememiş bir zavallı olarak gör. Çünkü niyet ibadetlerin ruhudur. İhlas olmadan da niyet mümkün değildir. Senden daha büyük olanlara bile ihlas gerekirse, sana nasıl gerekmesin? Allah'a yemin ederim ki, annemin beni doğurduğu günden beri, tek bir hayırlı amel işlediğime inanmıyorum. Sense beni kendinden daha hayırlı görüyorsun. Eğer kendi nefsini bütün hayırlı işlerde iflas etmiş olarak görmüyorsan, bu cehaletin en son noktasıdır.
Kendini iflas etmiş olarak görünce de sakın Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Zira Allah Teala'nın fazlu ihsanı, kul için bütün insanların ve cinlerin amelinden daha hayırlıdır. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: De ki, Allah'ın lütfuyla, rahmetiyle, evet, ancak bununla ferahlasınlar. Bu, onların toplayıp biriktirdiklerinden daha hayırlıdır. Yunus elli sekiz. İbn Abbas radıyallahu anhüma bu ayetin tefsirinde, onların topladıkları lafzının kesbettikleri yani kazandıkları manasına geldiğini ifade eder. Şeytanın akıllarıyla oynadığı kişiler gibi Allah Teala'nın fazlına güvenerek ibadetleri de terk etme. Kalbi zikre devam et. Yolda yürürken dahi bu zikirde zayıflık gösterme. Bütün işlerinde Allah Teala'nın gücüne, kuvvetine ve kudretine sarıl. Sadat-ı kiramın ruhaniyetinden yardım iste. İlim erbabına ve Kur'an-ı Kerim hafızlarına hürmet göster. Yapabildiğin kadar Kur'an-ı Kerim'le meşgul ol. Fıkıh ilmiyle diğerlerinden daha fazla meşgul ol. Kalbi huzurunu devam ettirme gayretin seni bunlardan alıkoymasın. Zira kalpteki daimi zikir haliyle zahiri işleri birlikte götürememek, meşrep darlığının ve zayıflığın alametidir. Teheccüd, işrak, evvabin, duha gibi nafile namazlara devam et. Devamlı abdestli bulunmaya gayret et. Az uyu. Günde üç defa şu tesbihi çek. Sübhanallahi ve bihamdihi, adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Ben Allah'ı mahlukatı sayısınca, kendisinin hoşnut olacağı kadar, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri adedince, uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Senden talep etseler bile, idarecilerin işlerine karışma. Müslümanların imamının, vezirlerinin, emirlerinin ve askerlerinin ıslahı ve salihlerden olması için dua et. Cenab-ı Hak'tan İslam'ın kafirlere ve bid'atçilere galip gelmesini talep et.
Senin yapman gereken şey, benliğini terk etmek, bütün cehdü gayretini Allah yolunda bezletmek, elinde bulunan mala kanaat etmek ve makamı Mahmud sahibinin sünnetine sıkıca sarılmaktır. Sanat yönü. İlim ve tasavvufta zirve bir şahsiyet olan Halid-i Bağdadi Hazretlerinin şiir sahasında da müstesna bir liyakati vardır. Yazdığı şiirler, onun ruhi derinliğinin terennümleriyle dolu bir sır ve hikmet deryasıdır. Bu büyük deryanın toplandığı bir Farsça divanı vardır ki, güzelliğiyle gönülleri hayretler içinde bırakır. Divanı mütalaa edildiğinde, Halid-i Bağdadi Hazretlerinin gönlünde daima bir mahşer kaynadığı görülür. Onun Cenab-ı Hakk'a, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Kabe'ye ve üstadına olan muhabbeti gönlünden taşarak, adeta inci taneleri halindeki gözyaşlarıyla kalemine mürekkep olarak akar. Oradan da emsalsiz bir sanat harikası olarak mısralara dökülür. İlahi muhabbete dair beyitlerinden birkaçının manası şöyledir. Ey Rabbim! Sana hakkıyla hamdü senada asla bulunamam. Zaten böyle bir şeyi iddia etmek, ölüm kokusunu alan bir kişi için ahmaklıktır. Vallahi bana ebedi bir hayat verilse ve benim Allah'a hamdü sena etmekten başka bir işim olmasa, vücudumdaki her kıla binlerce lisan konuşabilen iki bin dil verilse, kalbime vesvese vererek beni meşgul etmemeleri için nefs ile şeytan benden uzaklaştırılsa, ben de bütün varlığımla hiç ara vermeden ömrümü onun hamdü senasına sarf etsem, bütün bu yaptıklarımla bir tek nimetin bile hamdini ifa edemem. Nerede kaldı ki tek tek veya tamamıyla bütün nimetlerine şükredebileyim? Zira şükretmek de ayrı bir nimettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e duyduğu aşk ve muhabbetle nazmettiği beyitlerden birkaçının manası da şöyledir.
Selam olsun sana ey peygamber ki, yeryüzü istirahatgahın olduğundan beri kara toprak, mavi gökyüzüne karşı yüz naz etmektedir. Selam olsun sana ey peygamber ki, yüksek mertebelerin en yükseği bile, senin Allah'a yakınlık mertebenden yüz binlerce sene daha aşağıdadır. Ey bütün mahlukatın en hayırlısı! Ben nerede, sana selam vermek nerede? Sana alemlerin Rabbinden her dem yüzlerce selam olsun. Ey asilerin sığınağı! Sayısız hatalarımla beni himayene alman için kapına geldim. Ah, o mübarek ayağını bastığın eşiği her zaman doya doya öpebilsem. Ey gönül, uyanık ol! Zira bu mübarek topraklarda ezeli güzelliğin nurundan uyanık kalplere devamlı tecelliler yağıyor. Dünyayı bir incir çekirdeğine sığdırmak belki mümkündür. Lakin onun methi ifade dünyasına sığmaz. Maşallah ne cömert bir zat ki, onun cömertlik fışkıran varlığı sebebiyle denizden inci, taştan yakut, dikenden gül çıkıyor. Şayet gül bahçesinde onun güzel ahlakından bahsedilse, ağzını açıp tebessüm etmeyen bir gonca bile kalmaz. Şan ve şöhret sahibi kimselerin feryad-ı figan ettiği o kıyamet gününde, kurtuluş ancak onun güzel iltifatıyla mümkün olur. Şayet Habibullah sıfatıyla mahşer meydanına gelmezse, orada bekleyen peygamberlerin bile ötleri kopar. Ey Halid! Şayet sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir tek saçını iki dünya ile değiştirirsen, bu adam henüz reşid olmamış diye senin üzerine harç koyarlar. Akıllı değil diye akit ve mali tasarruf hürriyetini kısıtlarlar. Mevlana Halid Hazretleri, ebedi saadeti kazanmaya teşvik mahiyetindeki beyitlerinde de şöyle buyurur. Ey canım! Sakın ebedi saadeti dünyaya değişme. Dikkatle bakarsan görürsün ki, bütün dünya ancak bir iki nefesten ibarettir.
Dünyada kaldığın müddetçe şahlık sırası hep sende olsa, yine de başlangıcın baş ağrısı, akıbetin de hep pişmanlıktır.